Herkese merhaba. Şöyle bir düşünelim, aracınızın motoru bir atletse, turbo da o atletin ciğerleridir. Peki bu ciğerler zamanla yorulunca, motorun nefesi kesilince ne yapmak lazım? İşte tam da bu konuya odaklanacağız. Turbonuzun o kaybolan gücünü nasıl geri kazanabileceğinize, yani revizyon işleminin ardındaki bilime yakından bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Eminim bu sorulardan en az birine evet diyenleriniz vardır. Eğer öyleyse yalnız değilsiniz. Bu belirtiler aslında aracınızın sizinle konuşma şekli. Hani o can sıkan ince bir ıslık sesi duyarsınız ya, ya da tam rampayı çıkarken araba bir anda çekişten düşer. İşte bunların hepsi birer sinyal. İşte bu belirtiler turbonuzun adeta imdat çağrısı. Bu sinyalleri görmezden gelirseniz işin sonu motorun içine parça kaçması gibi çok ama çok daha büyük ve masraflı sorunlara kadar gidebilir. Yani şunu unutmayın, bu sadece bir performans meselesi değil, aynı zamanda ciddi bir motor sağlığı uyarısı. Peki motorun sesini kısan bu problem tam olarak ne? Düşünsenize, dakikada iki yüz bin devir gibi akıl almaz bir hızla dönen bir mühendislik harikasından bahsediyoruz. Bu parça neden zamanla gücünü kaybediyor? Aslında sebepler genelde basit. Kalitesiz motor yağı, aşırı sıcaklık ve zamanla biriken kurumun yarattığı o yavaş yavaş gelen aşınma. Gelin şimdi sorunun kökenine inelim. Bakın, turbo revizyonunu sakın basit bir tamir olarak düşünmeyin. Bu çok daha fazlası. Aslında turbonun o sağlam dış gövdesini koruyup içinde çalışan, dönen, aşınan ne varsa tüm mekanizmayı sıfırlamak demek. Yani bir nevi turboya kalp nakli yapmak gibi bir şey. Bu noktada birçok sürücünün aklına o meşhur soru geliyor. Sıfır turbo mu alsam yoksa revizyonlu yaptırsam? Şimdi gelin revizyonun neden hem cüzdanınız hem de gezegenimiz için daha akıllı bir çözüm olduğuna bir bakalım. Bu tablodaki en çarpıcı nokta ne biliyor musunuz? İşin ehli tarafından doğru yapıldığında revizyonlu bir turbo size orijinal performansını neredeyse yarı fiyatına sunuyor. Üstelik mevcut bir parçayı hayata döndürdüğünüz için çevreye olan etkiniz de çok daha az oluyor. Yani hem performanstan ödün vermiyorsunuz hem de ciddi bir tasarruf yapıyorsunuz. Harika değil mi? Pekala, gelelim en heyecanlı kısma. Revizyon sonrasında hissedilen o meşhur koltuğa yapıştırma hissi nereden geliyor? Bu sadece psikolojik bir etki değil, tamamen ölçülebilir, somut teknik iyileştirmelerin bir sonucu. Şöyle düşünün, zamanla turbo pervanelerinin üzerinde gözle görülmeyecek kadar küçük aşınmalar oluşur. Bunlar motora giren havanın hem hızını hem de miktarını düşürür. Revizyonla birlikte yepyeni ve kusursuz parçalar takıldığında ne oluyor? Aracınızın alt devirlerdeki o hantal, cansız tepkisi yok oluyor. Turbo çok daha erken uyanıyor ve gücü anında hissediyorsunuz.
Turbonun içinde inanılmaz hızlarda dönen bir mil var. Yeni yataklar ve mikron hassasiyetinde yapılan balans ayarı sayesinde bu mil adeta yağ gibi kayıyor. Mekanik sürtünme sıfıra yaklaştığı için gaz pedalına yaptığınız en ufak bir dokunuş bile anında güce dönüşüyor. O gecikme hissi, o bekleyiş tamamen tarih oluyor. Hani o gaza bastığınız anla arabanın ileri atılması arasında geçen sinir bozucu bir boşluk vardır ya, işte ona turbo lag diyoruz. Özellikle modern dizellerdeki değişken geometrili kanatçıklar kurum yüzünden sıkışınca bu sorun ortaya çıkar. Revizyon sırasında bu hassas mekanizma fabrika ayarlarında yeniden kalibre edilir. Sonuç, her devirde pürüzsüz, kesintisiz bir güç akışı. Şimdi, kaliteli bir revizyonu baştan savma bir işten ayıran şey nedir? Bu sadece parça değiştirmek değil, sonuçları garanti altına alan titiz bir mühendislik sürecidir. Gelin bu adımlara birlikte bakalım. Her şey arızanın asıl nedenini bulmakla başlar. Sonra parçalar ultrasonik banyolarda ilk günkü gibi pırıl pırıl olana kadar temizlenir. Ama en kritik aşama üçüncü adım. Yüksek devirli balans ayarı. Burada turbo sanki arabanın üzerindeymiş gibi iki yüz bin devir gibi hızlarda test edilir. En ufak bir dengesizlik o meşhur ıslık sesine veya turbonun ömrünün kısalmasına neden olur, bu ayar işte bunu engeller. Ve son olarak akış testi. Bu da turbonun motora doğru miktarda havayı doğru basınçta gönderdiğinin dijital onayıdır. Yani bu test, işin sağlamasının yapıldığı, her şeyin kusursuz olduğundan emin olunduğu son noktadır. Tamam, her şey harika görünüyor ama aklınızdaki o en önemli soruyu duyar gibiyim. Bu işlem ne kadar kalıcı? Kısa süre sonra aynı sorunları tekrar yaşar mıyım? Cevap oldukça net ve içinizi rahatlatacak türden. Evet, hem de kesinlikle. Doğru ellerde, kaliteli parçalarla yapılan bir revizyon sadece orijinali kadar değil, bazen ondan bile daha dayanıklı olabilir. Neden mi? Çünkü bu süreçte bazen üreticinin o modelde yaptığı kronik bir tasarım hatası bile tespit edilip daha güçlü bir parçayla giderilebilir. İşin güzel yanı, sağlıklı bir turbonun faydaları sadece gaza bastığınızda hissettiklerinizle sınırlı kalmıyor. Aslında farkında olmadığınız, hem cebinize hem de çevreye dokunan gizli kahramanları da var. Bakın, verimli çalışan bir turbo, yakıtın çok daha eksiksiz yanmasını sağlar. Bu ne anlama geliyor? Birincisi, yakıt tüketiminiz düşer, yani cebinizden daha az para çıkar. İkincisi, egzoz emisyonlarınız azalır. Üçüncüsü ise partikül filtresi gibi çok pahalı parçaların ömrü uzar. Yani tam bir kazan-kazan durumu. Bütün bu teknik detayları bir kenara bırakıp büyük resme baktığımızda turbo revizyonunu basit bir onarım olarak görmek haksızlık olur. Bu aslında aracınızın ruhuna yapılan bir dokunuş.
Bu söz aslında bütün konuyu mükemmel bir şekilde özetliyor, değil mi? Bu işlem yorgun düşmüş bir motora adeta bir hayat öpücüğü vermek. Ona o ilk günkü canlılığını ve enerjisini geri kazandırmak demek. Sonuç olarak kendimize sormamız gereken soru bu. O kaybolan performansı, artan yakıt masrafını ve en önemlisi de kaybolan sürüş keyfini geri almak. Belki de aracınızın tek ihtiyacı ciğerlerine şöyle taze ve güçlü bir nefes aldırmaktır. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.